Tarım yazarı Gazi Kutlu uzaktan bağlantıyla yayına katılıyor. Nereden çıktı bu kahverengi kokarca böcekleri Gazi Bey? Tüm Türkiye'de farklı şehirlerden fotoğraflar hafta içinde paylaşıldı. Sosyal medyada kullanıcılar tarafından. Arabası istila edilenler, evini bir anda onlarca yüzlercesi basanlar. Ne oluyor? Nereden çıktı bu böcekler?
Merhaba Simge Hanım. Önce bilgiyi vereyim sizin nereden çıktı sorunuza. İlk olarak Çin'de çıktı. Aynı koronavirüs gibi maalesef Uzak Doğu Asya ülkelerinden, yani Çin, Japonya, Kore ve Tayvan'dan tüm dünyaya yayıldı. Bu dünyaya yayılma süreci de şöyle, yani bu ticaret ve nakliye yoluyla aynı hastalık pandemi gibi maalesef hem ilk olarak Amerika'da 1990 yılında, sonra 1998 yılında İsviçre'de, yani bugün Kuzey Yarımküre'nin yukarısı dediğimiz çoğu ülkede maalesef kahverengi kokarca zararlısı var. Tabii Türkiye'de 2017 yılında geldi. Yani baktığımızda ilk olarak Artvin'in Kemalpaşa, evet Kemalpaşa ve Hopa ilçelerinde meydana geldi ama bize Çin'den gelmedi.
Yeni.
Bize Gürcistan üzerinden geldi. Onlar da 2016 yılında ilk defa meydana geldi. 2017'de büyük bir zarar verdi. Hatta devlet afet olarak ilan etti. Milli mücadele saydı o dönem. Ancak biz 2017 yılında bu hastalığı, yani zararlının pardon, boyutuyla ilgili yeterli tedbir almadık. Yani şu anda Tarım Orman Bakanlığı gerçekten mücadele ediyor. Haksızlık etmeyelim ama 2017'den 2025'e geçen 8 sürede zararlının yayılma hızıyla mücadele hızımız aynı hızda olmadığı için bugün sizin de söylediğiniz gibi evlerde, arabalarda, depolarda, iş yerlerinde maalesef sık sık görmeye ve karşımıza da çıkmaya çıkıyor.
O mücadelenin yöntemi nedir Gazi Bey?
Mücadele
Yaban arılarının doğaya salındığını okudum.
şöyle ya samuray arısı diyelim biz ona.
Bu bir yöntem mi? Hı hı.
Evet, yani bu bir yöntem. Yani dört tane ana yöntem var zaten. Mekanik mücadele, biyoteknik mücadele, biyolojik mücadele ve kimyasal mücadele. İzniniz verirseniz bunlardan da kısa kısa anlatmak isterim.
Buyurunuz.
Şöyle, mekanik mücadele, yani bizim elle, kürekle, süpürgeyle, hatta elektrik süpürgesiyle şu anda işte kahverengi kokarca evlere, depolara, kışlaklara dönüyor. Bu dönüş yolunda konakladığı yeri bizim mekanik olarak dediğimiz, yani elle, süpürgeyle, kürekle ya da elektrik süpürgesiyle bunu alıp işte toprağa gömerek imha etme yöntemimizi. Bir tanesi, diğeri biyoteknik mücadele. Buna feromon tuzakları dediğimiz böceği zararlısını cezbeden koku sarılıyor ve geliyor böcek ona yapışıp o yapıştığı yerde ölüyor. Yani cezbet yok etme mantığı var orada. Biyolojik mücadele, işte sizin söylediğiniz samuray arısı. Ya bu konuda Tarım Orman Bakanlığı işte geçen sene 207 bin arı üreterek doğaya saldı. Bu senede 1 milyon 156 bin civarında samuray arısı doğaya saldı. Bu da önemli bir mücadele yöntemi. Bir de Doğa ve Koruma Milli Parkları sülün kuşunu doğaya salarak ikinci bir mücadele yöntemi daha geliştirdi. Bir de kimyasal ile mücadele dediğimiz biyosidal mücadele, ilaçlama yaparak Bu zararlıyı yok etmeye çalışıyoruz. Tabii istilacı bir tür olduğu için gerçekten mücadelesi de çok zor ve yoğun bir emek ve güç gösteriyor. Geçen sene yani birçok ilde bu mücadele yapıldı. Bakın bir ilde vardı Artvin'de. Şimdi geçen sene 35 ildi. Bu sene başında 40 ilde, şu anda 46 ile kadar çıktı. İnanılmaz bir yayılma hızı var. Bu sadece bizim sorunumuz, dünyada en büyük sorunlardan bir tanesi olacak gibi duruyor Simge Hanım.
Peki yani yurttaşlar için neticede evinde herkesin kimyasal ilaç yok. Alınabilecek tedbirler neler?
Evet.
Yani bazı mesela bitkiler vardır veya bazı meyve sebzeler vardır. Böcekler onları hiç sevmez, olduğu yere gelmez. Fesleğeni biliriz örneğin, işte sivrisinekleri uzaklaştırır.
Evet.
Bu tür için kullanabileceğimiz aromaterapik ürün olabilir, bitki olabilir, meyve sebze olabilir, kabuk olabilir. Ne tavsiye edersiniz? Var mı bunun böyle ev tipi mücadele yöntemi?
Yok maalesef. Yani ev tipi mücadele keşke olsa, hani fesleğen koysak da sivrisinekten uzaklaşsak diyebileceğimiz bir şey yok maalesef. O kadar azgın bir istilacı Türkiye yani adı üzerinde yani inanılmaz da bir yayılma hızı var. Öyle söyleyeyim. Bir tane ergininden 28 tane yavrusu çıkıyor ve bununla mücadele bir tek yani evlerde yapılacak ya da depolarda yapılacak yöntem şu. Sizin yani onu az önce söylediğim mekanik mücadele toplayacaksınız. Ya elektrik süpürgenizde, elle, kürekle, neyse eldiven takarak. Tabii bunları yaptıktan sonra bunu toprağa gömeceksiniz ama bu en önemli nokta şu, yani bu nerede çıkıyorsa Tarım Orman İl Müdürlüklerine, ilçe müdürlüklerine haber vermelerinde fayda var. Sadece kendi evleri için düşünmesinler, ülke tarım açısından düşünsünler. Çünkü çok büyük ekonomik zararları var. Bakın İtalya'da 250 milyon euroya kadar varan bir zararı var. Yani bu kadar büyük bir zarardan bahsediyoruz ve mücadelesiyle de yani siz ne kadar yaparsanız da yapın çok zor oluyor. Çünkü neden? Yani siz diyelim ülkeyi bitirdiniz, dünya ticareti durmuyor. Ne demiştim? Çin'den dünyaya yayıldı diye. Bu da ticaret yoluyla biz de dünyaya mal satıyoruz ve mal alıyoruz ve bunun önüne geçmek gerçekten çok zor. Ama azaltmak mümkün mü? Mümkün. Bu konuda işte Tarım Orman Bakanlığı'na, sektörün temsilcilerine, sivil toplum kuruluşuna, biz vatandaşlara büyük iş düşüyor. Bundan vazgeçmememiz gerekiyor. Nasıl koronavirüste toplum olarak bir araya geldik ve bunu mücadele ettikse bu hastalıkla ilgili hepimizin bir araya gelip bu mücadeleyi göstermemiz gerekiyor.
Son olarak Gazi Bey sormak istediğim şu. Hava soğuduğu için herhalde sıcak yerlere girmeye çalışıyor böcekler. Örneğin sivrisinek teli gibi bir şey koruyucu olur mu? Veya hangi ortamları sever? En azından bunlara dair belki bir iki ufak tedbir alabiliriz. Nemli ortamı mı daha sever, sıcak ortamı mı daha sever? Nedir bu türün aradığı ortam?
Çok güzel bir şey sordunuz ve söylediniz hatta, bilmiyorum bilerek mi söylediniz? O tel olayı gerçekten önemli. Yani koruyucu bir sivrisinek telleri yerleşim evin içerisine girme ya da depolara girme konusunda gerçekten önemli bir tedbir. Örtü konulması da hatırlattığınız için çok teşekkür ederim.
Evet.
Önemli. Bu yapılabilir. Evlerde şu anda kışlak dönemi dediğimiz bir döneme geçiyor. Yani bu zararlı 23 Eylül ile 23 Mart dönemleri arasında bir uyku dönemine geçiyor ve bunun içinde ev, iş yeri, depo ne buluyorsa o sıcak ortamlara girip orada ya bir kış uykusu dönemi geçiriyor ve daha sonra baharda tekrar çoğalarak zarar veriyor. Bu anlamda bu söylediğim mücadele yöntemi olabilir. Şu anda kışlak dönemi ama havalar tamamen soğuduğunda, yani hava soğukken artık görmeyeceğiz. Yani Kasım ortasına geldiğimizde ya da sonuna doğru artık ülkemizde bu gündemden çıkmış olacak ama önümüzdeki bahar, yani bu felaket maalesef büyüyerek gelecek ve bizim şimdiden en azından yani sizin söylediğiniz gibi evlerde, kışlarda, depolarda bu mekanik mücadeleyi veya ilaçlı mücadeleyi sürdürmemiz gerekiyor Simge Hanım.
Evet. Yoksa bahar aylarında bir anda binlercesi, yüzlercesi karşımıza çıkabilir. Gazi Bey, çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Gerçekten siyasetin gölgesinde kalan ama hepimizi tehdit eden bir konuydu. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Simge Hanım.
Çok teşekkürler. Gazi Bey'in altını çizdiği gibi 1 milyon 156 bin samuray arısıyla mücadele ediliyor bu türle. Ayrıca sülünlerle. Geçtiğimiz aylarda da keklikler doğaya salınmıştı kenelerle mücadele konusunda. İşte devlet haklı.